Selamlar sevgiler değerli dostlar. on yedi Ekim'de bu cuma A yüz bir'de gıda ürünleri, temizlik ürünleri geliyor. İlk üründe Doğuş markalı Karadeniz çayı bir kilogramlık yüz elli beş lira. Efor'dan geleneksel Karadeniz çayı bir kilogramlık yüz elli beş lira. Bal küpünden Irmak ve Doğuş toz şekeri yüz kırk lira. Ovadan markalı Osmancık pirinç iki buçuk kilogramlık yüz otuz iki lira elli kuruş. Indomie markalı noodle beşli paket halinde köri ve tavuk çeşitleriyle altmış lira. Şegidoğlu'ndan helva kakaolu ve sade çeşitleriyle elli lira. Birşah markalı tam kıvamında yoğurt üç kilogramlık yüz on beş lira. Birşah'tan süzme yoğurt dokuz yüz gramlık seksen dokuz lira elli kuruş. Pınar markalı ayran bir litrelik yirmi dokuz elli. Sütaş'tan kaşar peyniri beş yüz gramlık yüz altmış lira. İçim markalı kaşar peyniri beş yüz gramlık yüz altmış lira. Tarabya markalı tam yağlı toz peyniri beş yüz gramlık yüz elli lira. Kaanlar'dan taze peynir bir kilogramlık yüz seksen lira. Namet markalı dana kangal sucuk üç yüz elli gramlık yüz doksan lira. Piliç markalı şinizzalı yedi yüz gramlık doksan lira. Lezita markalı piliç salam sekiz yüz elli gramlık seksen lira. Lezita'dan dondurulmuş dana döner yüz otuz beş lira. Dardanel markalı konserve ton balığı yüz elli lira. Tursil markalı toz deterjanı on kilogramlık üç yüz lira. Evet değerli dostlar, aralarından en çok beğendiğiniz ürünleri lütfen aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Asperox'tan Spars bulaşık makinesi kapsülü otuzlu paket halinde yüz kırk lira. Vanish Costa markalı leke çıkarıcı bir litrelik yüz altmış lira. Ace'den çamaşır suyu dört litrelik yüz otuz lira. Mark markalı çamaşır makinesi temizleyicisi iki yüz elli mililitrelik altmış beş lira. Finish markalı bulaşık makinesi tuzu altmış beş lira. Clear markalı şampuan hem erkek hem kadın çeşitleriyle yüz kırk lira. Gillette markalı sensör üç tıraş makinesi dörtlü paketli halinde yüz doksan beş lira. Dove markalı güzellik sabunu kırk iki lira elli kuruş. Veet markalı klasik tüy dökücü krem yüz mililitrelik yüz on iki lira elli kuruş. Veet'ten ağda bandı on ikili set halinde yüz on iki lira elli kuruş. Vazelin markalı jel krem seksen dört lira yetmiş beş kuruş. Eti markalı hoşbeş gofret çeşitleri otuz yedi lira. Eti'den brownie instant kek on altı lira. Eti markalı gold sütlü çikolata bisküvisi on lira. Eti'den Nero kakaolu bisküvi elli beş lira. Eti markalı pankek şekilli şahane fındıklı kek yetmiş beş lira. Eti'den Benimo marshmallowlu çikolata kaplı bisküvi altmış iki lira. Eti'den finger bisküvi yüz lira.
Eti markalı çikolatalı petibör kırk yedi lira. Eticim markalı bisküvi kırk beş lira. Eti'den burçak sütlü kremalı bisküvi kırk yedi lira. Eti Puf marshmallow bisküvi üç lira yetmiş beş kuruş. Eti Maximus yer fıstıklı bar on beş lira elli kuruş. Eti Canga'dan bar çikolata on yedi lira elli kuruş. Pril markalı sıvı bulaşık deterjanı doksan lira. Bire markalı Power Active Closet Block üçlü set halinde doksan lira. Eti markalı Lifalif yulaf ezmesi yetmiş beş lira. Koska markalı tahin helvası dört lira elli kuruş. Züber'den yüzde yüz fıstık ezmesi yüz elli beş lira. Kellogg's'tan Special K bitter çikolatalı tahıl gevreği yetmiş lira. Cino markalı kakaolu fındık kreması on lira. Peynes'ten taze beyaz peynir yüz elli lira. Peynes'ten lor peyniri kırk lira. Milk'ten krem peyniri yetmiş beş lira. Activia'dan probiyotik yoğurt seksen lira. Evet değerli dostlar, bu tarz katalogların devamı için lütfen takipte kalmayı unutmayın.